Hemen turizm tarafını konuşmaya geçelim. TUROB Başkanı Muberra Eresin olacak bizimle. Müberra Hanım, hoş geldiniz yayına.
Merhaba Güzem Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Müberra Hanım, son birkaç haftadır özellikle Sağlık Bakanı Koca'nın açıklamalarına tabii gözümüzü kulağımızı çevirdik. Ne zaman aşılama olacak, vakalar nasıl düşer diye ve verilere bakıldığında da aslında oldukça hızlandığını ve başarılı sonuçlar alındığını görüyoruz. Önce bunu sorarak başlayayım. Önce Türkiye'de aşılanmanın hızlanması. Tabii başta yerli turist ama hemen akabinde de yurt dışı nezdinde de Türkiye nasıl görülecek? Daha iyimser bir yaz bizi bekler mi geçen seneye göre?
Teşekkürler tekrar Güzem Hanım. Özellikle Sağlık Bakanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü dün akşam verdiği haber bizim otelcilerimizi çok memnun etti. Biliyorsunuz küçük otellerimiz, butik otellerimiz bu turizm sektörünün aşılanmasından faydalanamamışlardı. Dolayısıyla bu haber hakikaten büyük sevinç yarattı. Şimdi bu aşılanmanın hızlanmasıyla birlikte tabii ki özellikle turizm sektöründe pozitif etkilerini göreceğiz. Ama bu demek değil ki hemen yarın maalesef bizim turizm sektöründe işler açılacak. Şu anda bizim beklediğimiz bütün dünyadaki karşılıklı sınırlar seyahat için kapalı maalesef. Siz de biliyorsunuz Rusya henüz karar vermedi, 21'inde karar verecek. Maalesef dün İngiltere'den gelen haberler çok hoş değil. Çünkü kendi normalleşmesini de 4 hafta daha erteleyince bu demek oluyor ki 4 hafta daha ötelendi ve Ağustos sonuna kaldı Türkiye ile ilgili vereceği kararda. Dolayısıyla özellikle Avrupa Birliği ülkelerinde aşı tabii ki turizm sektöründe çok pozitif etkiler yaratacak ama öncelikli olarak sınırların açılmasını bekliyoruz açıkçası.
Peki burada şimdi bayrama da çok az bir zaman kaldı. Ben doluluk oranlarını sormak istiyorum size. Nasıl şu an rakamlar? Hem yerli hem de yabancı turist anlamında bölgelere göre doluluk oranları ve özellikle tabii yabancı tarafta ülkeler nezdinde bakıldığında hangi ülkeleri görebiliyoruz?
Ya aslında şu anda maalesef dünyanın birçok ülkelerine karşılıklı sınırlarımız kapalı. <clears throat> Pardon, geçenlerde biz Dünya Turizm Örgütü'nün verdiği verilere baktık ve bir de Avrupa Otelciler Birliği'nin genel kurulu oldu. Türkiye Otelciler Birliği olarak orada üyeyiz. Görülen o ki özellikle şehir otellerinde dünyada aslında bu açılımın 2022'den itibaren yavaş yavaş olacağını düşünüyorlar. Türkiye'ye geldiğimiz zaman baktığımızda evet iç pazarda biraz hareketlenme kesinlikle göreceğiz. Bayram sebebiyle mutlaka bir hareketlenme olacaktır. Ama bunu Türkiye'nin geneline yaymak pek doğru olmaz. Yani size örnek vermem gerekirse doluluklarla ilgili bizim en son gerçek rakamlarımız Nisan'da çıktı. Nisan ayında Türkiye genelindeki doluluğumuz %35'ti.
Geçen sene bu Türkiye geneli doluluğumuz %13'tü. Yani pandeminin en kötü dönemiydi. Ama 2019'a baktığınızda toplam doluluğumuz %75'ti. Dolayısıyla daha alınacak çok yolumuz var. Ama resortlar için özellikle Ağustos itibariyle biraz biraz açılma olacak. Çünkü Almanya, İngiltere, muhtemelen Rusya'da o tarihlerde açacak diye bekliyoruz açıkçası.
Peki Müberra Hanım, buradan hemen tabii biraz maliyetler ve ne kadar yansıtabildiğiniz oda fiyatlarına buna geçelim. Tabii maliyetler çok çok arttı. Yani sizin de birçok ithal girdiniz var, kura bağlı girdiler var. Bunların dışında boş kalınan süreyi telafi etmek için, o zararı telafi etmek için elbette fiyat artışları olacak. Hemen sorayım, ne kadar yansıtılabiliyor şu an?
Ya şu anda baktığınızda ortalama oda fiyatlarını ben size nereden örnek vereyim? İstanbul'dan mesela örnek vermem gerekirse 2019'da ortalama oda fiyatlarımız bizim 92 euro civarındaydı Güzem Hanımcığım. Geçen sene bu fiyatlar 40 euro civarlarına geldi. Şu anda bizim hali hazırda 70 euro civarlarında gözüküyor. Ama verdiğim bu rakamlar sadece açık olan oteller için. Daha önce de sohbet etmiştik. Özellikle şehir otellerinde, şehir otellerimizin %50'si zaten kapalı. Yani dolayısıyla aslında biz 2019 yılındaki rakamlara, oda satış fiyatlarımıza zaten gelmemişken bir de otellerin boş kalmasını da hesap ederseniz maliyetimiz 2019'un çok çok üzerinde. Ama şu anda yansıtma imkanı çok fazla yok. Zaten alabileceğiniz misafir olmadığı için fiyatlara da dokunamıyorsunuz. Kaldı ki şu son dönemde bütün dünyada izlediğimiz o ortalama oda fiyatları inanılmaz düşmüş durumda. Tatil beldeleri biraz farklı olabilir. Biliyorsunuz fiyatlar arz ve talep dengesine göre değişiyor. Doğal olarak 2 ay ya da 3 ay çalışan tesisler var. Bunlar dolulukları arttıklarında doğal olarak fiyatlarını yukarı çekeceklerdir. Kayıplarını geri alamayacaklardır ama en azından biraz kendileri için bir can suyu olacaktır bayram dönemi diye düşünüyorum.
Peki Müberra Hanım, burada en son tabii teşvikleri sizle defaatle konuştuk. Siz de dediniz ki zaten KÇ uzatılmalı, buna dair bir karar alındı. Öte yandan yine vergi yapılandırmaları var, borç yapılandırmaları var, başka teşvikler var. Şu an son durum nedir? Turizm sektörü hangi teşviklerden ne ölçüde yararlanabiliyor ve yılın geri kalanı için hangilerinin özellikle devamı elzem?
Şimdi en son sizinle konuştuğumuzda KÇO Nisan ayında biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı ziyarete gitmiştik. Bütün turizm sektörü olarak diğer STK başkanları arkadaşlarımla birlikte ve Sayın Cumhurbaşkanı teveccüh gösterdiler. Sayın Turizm Bakanı ve Maliye Bakanı ile birlikte KÇÖ'nün Haziran sonuna kadar uzatılması ile ilgili onaylamışlardı. Fakat bizim tabii beklentilerimiz biliyorsunuz doluluk oranlarımızın bahardan itibaren artmasıydı. Nisan'dan itibaren biraz iş yapıp işte Haziran sonunda, Temmuz'da nefes almaya başlarız diye düşünüyorduk. Olanlar ortada, maalesef dünyada seyahat başlamadığı için bizim aslında o dönemden bu döneme hiçbir farkımız yok. Dolayısıyla bizim beklentimiz içinde en önemli taleplerimizden biri kısa çalışma ödeneğinin ve nakdi ücret desteğinin yıl sonuna kadar uzaması. O olamıyorsa hiç olmazsa Eylül 2021'e kadar uzatılması sektör için çok önemli olacak. Bu konuda hakikaten yine Sayın Cumhurbaşkanı'ndan destek bekliyoruz. Bu arada konaklama da KDV oranları farklı çıkmıştı biliyorsunuz. Haziran sonundan itibaren indirimi kaldırılmıştı ama Sayın Bakanımızla da görüştük. Bununla ilgili pozitif haberler bekliyoruz inşallah. Temmuz sonuna kadar uzatacaklar ama bizim sağlanan, özellikle turizm sektörüne sağlanan KDV indirimlerinin de Eylül 2021'e kadar uzatılması bizim şu andaki taleplerimiz içinde. Bir de tabii daha önce de belki sizinle konuşmuştuk, hatırlıyorum. Maalesef ki sektörümüzün banka borç ve kredilerinin yeniden yapılandırılması ve finansal sorunların çözümüne yönelik bir öneri geliştirmek durumunda kaldık. Çünkü özellikle konaklama tesisleri şu anda likidite problemi yaşıyorlar. Bizim önerimiz Kültür ve Turizm Bakanlığı işletme belgeli tesisler için bakanlık koordinasyonunda, belediye belgeli tesislerimiz için de Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu koordinasyonunda turizm sektörüyle Türkiye Bankalar Birliği arasında finansal bir çerçeve anlaşması yapılabilmesi aslında. Vaktimiz varsa çok kısa bununla ilgili de bilgi vermek isterim. Bu finansal çerçeveden bizim beklentimiz özellikle şu anda vadesi dolan rotatif spot krediler, KGF kredisine dönüştürülmesini bekliyoruz. Taksidi gelen maalesef o günden bugüne hiçbir değişiklik olmadığı için bizim üyelerimiz taksidi gelen KGF kredilerinin ödenmesinde çok zorluk çekiyorlar. Belki bu taksitlerin 6 ay, 12 ay ötelenmesini bekliyoruz. Exim Bank veya kamu bankaları aracılığıyla turizm işletme belgeli tesislere 2 yıl ödemesiz, belki 5 yıl vadeli düşük faizli bir kredi oluşturulabilmesini istiyoruz. Aslında günün sonunda işletmelerimizin finansal ihtiyaçlarının çözüme kavuşturulmasıyla birlikte Sektör bir yıl daha dayanma gücü bulacaktır Güzem Hanım. Bu süreç sonunda hükümetimizin desteğini aldığımız sürece, ekonomik ve sosyal önlemleri de geliştirdiğimiz sürece 2022'den itibaren turizm sektörü toparlanmaya başlayacaktır ve aslında Dünya Turizm Örgütü ya da Avrupa Otelciler Birliği'nin beklentileri 2024 gibi gözüküyor ama özellikle şehir otellerinde ben Türkiye'de şehir otellerinin 2022'de toparlamaya başlayıp 2023'te bütün bu sağlanan destekleri ekonomiye geri katacağından eminim. Dolayısıyla bizim taleplerimiz bu yönde. Umuyorum özellikle başta KÇ olmak üzere hiç olmazsa Eylül ayına kadar uzatılmasını bekliyoruz açıkçası.
Müberra Hanım, çok teşekkür ediyorum değerli katılımınız için ve çözüm önerileriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar Güzem Hanım.
Sağ olun.
Teşekkürler.
TÜROB Başkanı Müberra Eresin'in görüşlerini aldık.